Unutmayın bunu. Firavun niye ben ilahım dedi? Çünkü kendisini adam her şeyi tas tamam gördü. Yani hiçbir eksiklik yok bende dedi. Hiçbir yerim ağrımıyor, hasta olmuyorum. Güç bende, kuvvet bende, maddiyat bende, sağlık bende, değil mi? Kudret bende. Her şey, herkes emrimde. Benden olsa olsa ne dedi? فَاَنَا رَبُّكُمُ الْاَعْلَى. Ben sizin en yüce Rabbinizim dedi. Demek ki hiçbir sıkıntım yok diyorsa bir insan, Firavun'la beraber kol kola cehennemde dans yapacak demektir. Evet, böyle bir şey yok ya. Müslüman demek sıkıntı demek. Ben hep söylüyorum. Neye dayanarak söylüyorum? Duvara dayanarak değil. Kur'an'a dayanarak. Allah Azze ve Celle estağfirullah وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, andolsun. Allah yemin ediyor ya, sen ben bile yeminimize sadık kalmaya çalışıyoruz değil mi? Acizane. Biz bile yeminimizi bozmaya cesaret edemiyoruz. Yani Müslüman yemin verdi mi yeminli durur diyoruz. Ya alemlerin Rabbi yemin ederek söylüyor. Yemin ederim ki diyor sizi imtihan edeceğim diyor. Size sıkıntı vereceğim diyor. Musibetler gelecek diyor. Allah yemin ediyor. Allah'ın yemini mi boşa çıkacak? Yoksa sen sıkıntım yok diye mi yaşayacaksın? Müslüman eşittir imtihan. Sıkıntı. Dünya böyle geçecek. Bir sıkıntı bitecek, diğeri başlayacak. Ama unutmayın, sıkıntılar ve musibetler misafirdir. Gelir, biraz yoklar, birkaç gün kalır, bazen birkaç hafta kalır. Belki bazen aylar kalır. Ama gider, gidecek. Oh be, iyi ki gitti, artık rahata kavuştum dediğin anda hemen bir tane daha gelecek. Balyoz gibi başına inecek. Tabii sen Müslümansın. Sıkıntısız yaşayamazsın. İmtihansız olamazsın. Ey Müslüman! İmtihanın var. Bu dünya sıkıntıyla geçecek, imtihanla geçecek. Allah diyor ki ve beşşiri sabirin. Ama sabredenleri müjdele. O imtihanlarıma, o sıkıntılarıma değil mi ki Allah'tan geldi? Öper başıma koyarım, sabrederim, isyan etmem, elbet geçer derim. Allah diyor ki o sabreden kullarımı müjdele. Neyle müjdele? Cennetle müjdele. Allah'ın cemaliyle müjdele. Ama isyan edenler kaybedecekler. Allah'a isyan edenler zarar edecekler. İtaat edenler kazanacak Müslümanlar. Allah bizi kendisine ibadet eden kullarından eylesin. İsyana düşmekten muhafaza etsin.